Merhabalar. Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli pizza tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak 5 su bardağı unumuza 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştırıp ortasına bir havuz açıyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya ve 1 su bardağı ılık suyumuzu ekleyip biraz karıştırdıktan sonra üzerine 5 yemek kaşığı sıvı yağımızı döküp karıştırarak hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Ve kalan 1 su bardağı ılık suyumuzu da azar azar dökerek hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ardından üzerini streç filmle kapatıp hamurumuzu yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Ve pizzamızın üzerine süreceğimiz sosu için ayrı bir kasede 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı sıcak su, yarım çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı kekik ekleyip hepsini güzelce karıştırıyoruz. Ardından mayalanmış olan hamurumuzu biraz un serptiğimiz masamıza alıp ikiye kesiyoruz ve iki ayrı beze yapıyoruz. Ve ilk bezemizi merdane ile gördüğünüz şekilde açıyoruz. Ardından açtığımız hamuru fırın tepsimize yerleştirip kabarmaması için çatalla delikler açıyoruz. Ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında 5 dakika hamurumuzu fırına veriyoruz. Ve 5 dakikanın ardından hamurumuzu fırından çıkartıp üzerine salçalı sosumuzdan sürüyoruz. Ve rendelenmiş kaşar peynirimizi de serpip üzerine dilimlenmiş sucuğumuzu yerleştiriyoruz. Ve yarım halka şeklinde doğranmış soğanımızı da her tarafına eşit şekilde yerleştiriyoruz.
Ve son olarak biber ve domatesimizi de yerleştirip önceden ısıtılmış 200 derece fırında 25-30 dakika pizzamızı pişmeye bırakıyoruz. Ve pizzamız fırından çıktı. Biraz soğumasını bekliyoruz ve ardından keserek servis ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi nefis bol malzemeli pizzamız hazır. Hamuru yumuşacık ve inanılmaz lezzetli bir pizza oldu. Yerken üzerine biraz tuz ve kuru kekik çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.